Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Rabbimiz ile buluştu. Onların araları iki yay arası kadar ya da daha yakın oldu. Rabbimiz yaklaş dedi. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki öyle yaklaştım, öyle yanaştım ki soğukluğunu omuzlarımda hissettim. Sonra Efendimiz övgüye başladı. Ettehiyyatü, dil ile yapılan zikirler. Lillahi, senin için ya Rabbi. Ve salavatü, beden ile yapılan tüm ibadetler. Namaz, oruç gibi. Ve teyyibat, mal ile yapılan tüm ibadetler. Zekat, sadaka gibi. Hepsi senin için ya Rabbi diye övgüde bulundu. Ve Rabbimiz seslendi. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü. Selam sana olsun ey Nebi dedi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Selam bizim ve salih kullarının üzerine olsun diye cevap verdi Rabbine. Bu sözleri işiten Cebrail aleyhisselam kelime-i şehadet getirdi. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Peygamber Efendimiz benim üzerime selam olsun değil de bizim üzerimize selam olsun deyip ümmetini de araya katınca Allah buyurdu. Burada da mı ya Muhammed? Burada da mı ümmetini aramıza aldın? Ben Cebrail'i bile aramıza almadım dedi. Efendimiz evet ya Rabbi, ümmetimin hali ne olacak diye sordu Rabbine. Ya Muhammed, önüne bak dedi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem anlatıyor. Baktım, sonu olmayan bir deniz gördüm. Denizin bana yakın olan kısmında bir ağaç vardı. Ağacın üstünde güvercin gibi bir kuş. Kuşun ağzında ise mercimek kadar bir toprak. Bu nedir biliyor musun dedi Allah. O ağaç dünya, kuş senin ümmetin, toprak onların günahı. Ümmetimin günahlarının benim rahmetimin yanında ne kadar küçük olduğunu ve benim rahmetimin ne kadar büyük olduğunu gör ve kalbini ferah tut dedi Allah. Ne kadar güzel bir buluşma, öyle değil mi? Selam ve dua ile.